Arkadaşlar merhaba. Bu sefer kanalımın ismi değişti. Oyun Nabzı adlı kanalımda ben Hüseyin. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da yapabileceğimiz, tabii ki 0.14.0'da yapabileceğimiz arabaları göstereceğim. Bunların bazılarını internetten aldım, bazılarını ise kendilerim yaptım. Şimdi ilk önce şöyle tekerlek yapıyoruz. Sonra yapacağımız işlem şu şekilde ya da bize lazım olan şeyler nelerdir diye sorarsanız şimdi onları da size söyleyeceğim. Neredeydi? Evet. Bir tane kafa, bir tane örs, anvil yani, bir tane pencere, şöyle ince olandan, bir tane redstone block, bir tane item frame, bir tane tabela, sonra stone brick slab, sonra button, sonra bir de tekerlekler için black wool. Şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. İlk önce şöyle tekerlekleri koyduğumuzdan sonra şunları şöyle getiriyoruz. Ortadan da bir tane. Neden bu bug mı bilmiyorum. Sadece bende olmuyor. Başkalarında da oluyor. Bir dakika. Şunu şöyle yapacağım. Şuraya da şöyle yapacağım. Sonra şuraya bir tane de böyle ve bunları birleştirelim. Şöyle. Evet, birleştirdik. Şimdi bizim burada araba azıcık da olsa aldı. Tekerlekler için butonları koyacağız. Düğmeleri yani. Arkadaşlar şu videoya şöyle bir 5000 like gelirse Minecraft bu versiyonda nasıl Türkçe yama yapılacağını göstereceğim. Şunu şöyle yaptık. Şöyle. Şimdi bizim buraya kafa için şöyle bir yer. Glass pane'i koyuyoruz. İsterseniz çit de koyabilirsiniz. Bence çit daha güzel durur orada. Mesela ben şurada bir tane ondan yaptım kendi şehrimde. Şöyle oluyor arkadaşlar sonunda. Galiba biraz küçük oluyor. Yok. Bundan sonra şu etraflarını şöyle bir camla kaplayalım. Şöyle, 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 şöyle. Sonra arkadaşlar artık yavaştan araba şekli aldı ama o kadar da güzel değil şimdiden. Şimdi bize artık glass pane'e ihtiyacımız yok. Şöyle girelim, şuradan ne alacaktık? Bir tane bundan alacağız. Artık kafaya da ihtiyacımız yok. Ne alacaktık?
Evet, şimdilik şunları, ha, bir de bunun bloğunu alacaktık. Neydi o? İsmini unuttum. Evet. Şu quartz bloğunu alacağız. Aldık şunu. Şöyle bir şekilde bunları böyle, buraya da böyle. Artık yavaştan, yine söylüyorum, araba şeklini almaya başladı. Şuraya şimdiden şöyle bir anvil çakalım. Sanki bunun burnunu daha da bir uzatsak olur ya. Şunu şöyle değil de şurada yapsak bence daha, anvil değil. Şunu şöyle değil de şurada yapsak bence daha güzel olur ya. Bak, şuradan da şöyle alırız. Şuradan da şöyle alıyoruz. Şuradan da butonları da koyduktan sonra örsü buraya koyalım. Ne oldu? Ha. Yok, şöyle değil, yandan bakarak koyacağız. Evet, aynen şöyle. Bir Mustang şeklini aldı. Bir dakika. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, yavaştan Mustang şeklini aldı araba. Bundan sonra buna biz neler yapacağız? Şöyle üzerine yarış arabasına benzeyen stickerlar falan vuracağız. Bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız şöyle gelip, neredeydi o? Bir tane mavi, başka renkler de alabilirsiniz. Ben bunları daha uygun buldum. Bunları alıyoruz. Şöyle şu ya da şöyle olsun. Kafanın üzerine bir tane. Ha, ben de diyorum ya çok uzun olmuş diye. Glass pane'i alıyoruz. Bize lazım olmayan bir şey seçelim. Glass pane neredeydi? Glass pane, glass pane. Şurada alıyoruz şunu. Şöyle bir şekilde kapıyoruz. Şuradan şöyle getirdikten sonra ta şuraya kadar, ne oluyor? Ha, evet. Şunu da şuradan çekelim. Şunu da şuradan çekelim. Şunu da şuradan çekelim. Şunları da kaldırırım bir. Evet, şöyle tekerleklerimizi şöyle bir şekilde şuraya koyalım. Butonlarımızı da şöyle bir şekilde şuralara yapıştıralım. Buraya da koyalım. Evet. Sonra ben nereden? Aa, buradan. Alacağımız az önce söylediğim stone slab'ler, şunları da şöyle yapıştırıyoruz.
Böyle yapıştırdıktan sonra örsümüzü de alıyoruz. Örs, örs, örs. Evet, alıyoruz. Şunu da şöyle yapıştırıyoruz. Sonra bunu böyle, şunu şöyle yaptıktan sonra şöyle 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 şöyle. Hop. Ne oldu? Ha, evet, şimdi koydum. Şunları da şöyle item frame'leri de böyle koyuyoruz. Şuradan da şöyle tabelaları da hiçbir şey. Şimdi oraya numara falan da yazabilirsiniz. Şöyle bir şekil yapıştırıyoruz. Şöyle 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 şöyle. Oraya siz dilerseniz araba numaralarını da yazabilirsiniz. Tabii o size kalmış. Ben mesela bazılarına numara falan yazdım. Şunu da şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şekilde Mustang'e benzeyen Mustang şekilli bir araba yaptık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, bir eksikliği var mı, yok. Çok şekil durmuş gerçekten de. Şimdi bu ilk bölümdü. Bir dakika, şöyle bir şey oluyor. Neyse, şunu şöyle yaptık. Diğer bölümlerde bu arabanın böyle bir sonra burada kendimden Formula 1 arabası yaptım. Bu değil. Bunu gösterdim zaten, gördüğünüz gibi çok şekil. Şurada da bir tane kamyonun, ben pasta kamyonu yaptım. Üzerine de kendi ismimi çizdim. Nasıl yapılacağını göstereceğim. Şurada şehrimi sorarsınız arkadaşlar. Daha bir ay falan şu evler için gerçekten de çok uğraştım. Yani küçük bir ev ama çok uğraştım. Neden diye sorarsanız şu efekt için. Yarım saat falan uğraştım. Şundan 3 blok aşağı iniyorsun, sonra tahta bloklarla şöyle etrafları, sonra da taşları koyuyorsunuz. Şuradan da şöyle kalkalım. Enchanting table. Şöyle bir yer. Bir dakika, şöyle kapayalım. Evet, şurada da bir tane şehir merkezi gibi bir yer. Şurada da bir tane market yapıyorum. Yani Şehire benzesin diye. Şurada da bir tane kafe falan yaptım işte. Havuz falan. Havuzun için diye sorarsınız. Su. Oralar biraz kötü be. Bu neden böyle gözüküyor? Üzerini böyle su kapladığında fena oluyor. Hepsinde böyle yalnız. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Oyun Nabzı kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Yeni yeni ismimiz için gelecektir. Ya videomda ne yapacağım diye sorarsanız 5 like gelirse Türkçe yamanı, 4-3 like gelirse bu arabayı yapacağım. Eğer bir 10 like gelirse ikisini de birden yapmayı düşünüyorum. Neyse, şimdiki videomuz bu kadar. Oyun Nabzı kanalımıza abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.